Cümleten selamünaleyküm, herkese iyi günler. Mobile Legends'ta yine yenilikler bitmiyor. Kapak resmini göreceksiniz büyük ihtimal. Diyeceksiniz ulan 1000 tane kostüm var zaten. Bir dünya anlaşma mevcut ve Moonton'la şöyle bir göz göze gelip agacım neden böyle işlerle uğraşıyorsun dermişçesine bir bakacaksınız. Muhtemelen bir dünya yine yeniliğimiz bulunmakta. O zaman hadi yeniliklere incelemeye geçelim. Tabii ki de dostum geçmeden önce artık aşağıdan bir abone olmayı, like atmayı unutma. Desteklerin önemli. Hadi o zaman artık yeniliklerimize bakmaya hızlıca geçelim. Let's go. İlk yeniliğimizden hızlıca başlayalım. Orijinal server'a gelen Lunox'un MPL kostümü. Mobile Legends sağ olsun burada bir tık saplamış gibi. Neden böyle diyorum? Çünkü bildiğiniz gibi normalde MPL kostümler kutuda geliyordu ve kutuda geldiğinde çok daha uygun miktarlara alabiliyorduk. Ama ve lakin bu sefer direkt market kısmına getirmiş. Benedetta'nın MPL kostümünü ben hatırlıyorum 250 elmas gibi bir maliyete almıştım. Ama ve lakin şu anda artık bu Lunox'un kostümüne aşağı yukarı 579 elmasa alacağız galiba. Hemen bir market kısmına girip bakalım. Kostümümüz 504 elmas görmüş olduğunuz gibi bence birazcık pahalı. Verilmeyecek bir değer 504 elmasa önümüzdeki günlerde bir dünya etkinlik geliyor. O etkinliklerden yani epic kostüm veya çark epic veya kolektör çıkartma şansımız mevcut. Yani 504 elmasa MPL kostüm bence birazcık fazla. Hadi 250 elmasa çıkartabildiğimiz kutu gelse veya şanslıysak 150 elmasa dahi bu MPL kostümleri alabiliyorduk. Ama ve lakin bu sefer Mobile Legends bir tık saplamış gibi duruyor. Neyse alalım. Değer mi değmez mi? Bir de oyun içerisinde hızlıca bakmış oluruz. Hızlıca denemelerimize başlayalım. Zaten şu şekilde vurduğum anda ikinci skillini MPL yazısı çıkıyor. Abi kostümde yazı değil de ben efekt beğeniyorum. O bakımdan bu konuda bence birazcık eksi. Şu sarı skillini deneyelim. Topu fena değil. Birinci skilline bakalım. İleriye doğru atılıyor. Altta MPL yazıyor. Nice. Fena değil ama ve lakin 500 elmasa bence birazcık fazla. Gelelim bir sonraki yeniliğimize. Bir dünya yeni anlaşma. Tabii ki de bunların gelmesi yılları bulacaktır. Neden böyle diyorum? Bildiğiniz gibi normalde Naruto'nun gelişiyle ilgili bir yıl önce çekimlere başlamıştık. Şu detay gelecek, şu karakter gelecek, seslendirmesi böyle, efektleri böyle falan derken ta bir yılı buldu. Muhtemelen One Piece'te aynı şekilde olacak. Zaten sonra karakterinin gelmesi önümüzdeki sezonu bulacak. Ve onunla beraber muhtemelen Zoro, Sanji, Usopp, Nami bunlar için ekstra karakter üretilir mi, üretilmez mi? En kötü bence Zoro ve Sanji için yeni karakterler lazım. Ana karakterler olduğu için bir nevi oturmuş karakterler.
Bilmiyorum, yani gelmesi bence en kötü One Piece'in de bir yılı bulur. Sünger Bob zaten neredeyse geldi oldu bile hazır karakterlere çıkartıldığı için bir tanesi Glue, diğeri de CYC'ye getirilecek olan iki kostüm. Eğlenceli bir işbirliği olacak. Naruto Part 2 ile ilgili detayların gelmesi, yeniden o anlaşmanın imzalanması falan uzun süreç. Jujutsu Kaisen bir kere geldi, bir daha getirilmedi. Neticede bir anlaşma yapıldığında anlaşma etkinlikleri ikinci sefer getirildiğinde tekrardan bir anlaşma süreci oluyor. O bakımdan yine zor gelir diye düşünüyorum. Avengers beni en çok şaşırtan şeylerden bir tanesi oldu. Marvel ya. Marvel zaten kendi mobası olan bir şey ve Mobile Legends'la anlaşması olacakmış gibi gösteriliyor. Yani anlatabiliyor muyum? Zor yani Hulk, Iron Man, Thor, yani bunlar <laughs> oyuna işlenecek veya Venom, yani öyle kolay kolay işler değil. Bakalım inşallah olur. Seveni çok fazla bu karakterlerin, ben de seviyorum. Gelsin isterim ama ve lakin zor diyeyim. Ejen Ali var. Geç, çok fazla detayı çıktı ama gelmedi. Zaten çok da gelmesi de olur gibi. Ve en babası Solo Leveling. Neden en babası diyorum? Çünkü Solo Leveling animesi çok güzel bir anime. Ve yılın en iyi animesi seçilmiş, yani ödülünü almış bir anime. Ve Moonton'la işbirliği söz konusu deniliyor. Yani gelmesi onun <laughs> neredeyse yine bir yıldan fazla sürer, net sürer. Hazır karakterlere getirilecek deniliyor. Yani ana karakterin Arise diye böyle çıkarttığı, yani ruh, böyle canavarın ruhunu çıkartıp onu kullanabildiği bir skill'i var. Ve Mobile Legends'ta bu tarz bir karakter yok. Yani ne bileyim Gus'a falan yakıştırıyorlar çift bıçaklı falan diye ama değil abi. Başlı başına değil yani, hani karakterle Gus'un alakası yok. Hani hızlı bıçak atıyor diye de hani gidip de ana karakteri de ona getirmeleri bence birazcık saçma. Yani sizin yorumunuz ne olur bilmiyorum ama bana göre aşırı saçma. Yeni bir tane karakter özellikle Solo Leveling gibi bir anime için bence lazım. Demon Slayer'a geçelim. Demon Slayer'da başlı başına çok güzel hikayesi olan güzel bir anime. Ama ve lakin oyuna getirilir mi, anlaşması, kostüm efektleri falan çok uzun sürer yine. Bir sonraki Hello Kitty. Ya olmasa da olur gibi ama yani şu anki Sanrio etkinliği gibi olur. Birazcık daha ponçik kostümler falan. İlla ki onların da sevenleri var. BoBoiBoy. Ömrümde duymadım. Çizgi film seven, geçmişten de çok fazla çizgi film izleyerek gelen, şu anda anime furyasını takip eden bir insan olarak ne bileyim duymadım. Bilmiyorum nasıl bir şey olur. Gelelim Jurassic World. Yani bu olur bak. Sonunda hani dinozor temalı falan güzel bir şeyler görürüz. Yeni işbirlikleri bu şekilde gözüküyor. Yani ben de bir bahsedeyim dedim.
Bu arada işbirliklerinin getirilmesi cidden düşünüldüğü gibi değil. Yani hani ne bileyim bir kere anlaşma yaptın, ikinci kere tekrardan o etkinliği getirmek için anlaşmayı tekrarlaman lazım. O bakımdan bir işbirliği etkinliği geldiğinde ikinci kere cidden zor geliyor, haberiniz olsun. Sünger Bob geliyor zaten, One Piece geliyor, Naruto geldi, Jujutsu Kaisen'in Part X ile ilgili konuşmalar var. Diğerlerinin gelmesi yani 2027, bazıları 2028. Mesela yıllar önce anime olarak şeyi konuşuyorduk. Daha doğrusu aylar önce diyeyim. JoJo. Çok eski bir anime, konusu belli bir yerden sonra çok sapıyor, çok saçmalıyor. Fena değil ama birazcık saçmaladığı yerler var. Mesela bir tane arkadaşım vardı, askere gitti geldi. YouTube'da abi ben askere gittim geldim, JoJo yani işbirliği hala gelmemiş demişti. Yani işbirliklerinin gelmesi, onaylanması bayağı uzun ve uğraştırıcı bir şey olduğundan bu işbirliklerinin bence çoğunun gelmesi birazcık zor. Sizlerin yorumları nelerdir? Aşağılarda belirtmeyi unutmayınız. Gelelim bir sonraki etkinliğimize. Attack on Titan. 21 Kasım'da getirilmesi planlanıyormuş Fania, Matse ve Yin'in kostümleri. Güzel bir anime, baştan sona izledim. İzlemenizi de öneririm. Çok fazla sarıyor. Yani konunun başlangıcıyla sonu arasında dağlar kadar fark var ve konunun başından sonuna kadar gidesiye kadarki süreci çok güzel anlatmış bir anime. Haberiniz olsun. 21 Kasım'da gelir mi gelmez mi? Büyük bir soru işareti. O tarihlerde çünkü çok fazla genel süreçte işleyen etkinlikler var. O bakımdan bence zor. Bu arada Moonton'un kendi çıkartmış olduğu aylık etkinlik takvimleri dahi bazen tarihleri değişebiliyor, haberiniz olsun. Ama ve lakin %80'lik bir doğruluk payı oluyor. Şimdi bu etkinliğin gelip gelmeme olayını muhtemelen Kasım ayının, yani Kasım'ın birinde yayınlanacak olan etkinlik listesinde varsa vardır. Yani o etkinlik listesi gelmeden bu tam anlamıyla Kasım 21'de gelecek şeklinde bir açıklama maalesef zor. Ama ben forumlarda falan gördüğüm için ekstra olarak sizlere de söyleyeyim dedim. Bugün birazcık fazla boş yapasım var anladığım kadarıyla. Önceki kayıtlarımda birazcık fazla boş yaptığım için kusura bakmayınız, konuyu birazcık fazla uzattım. Şimdiki yeniliklere hızlı hızlı devam edelim. Sünger Bob'un işbirliği. Daha önceki görselde free dediğimiz CC'nin kostümü maalesef artık iptal. Yani ücretsiz bir biçimde verilmeyecek. Onun yerine gelen epik bir tane etkinlik görüyoruz. Test serverında çok fazla değişiklik oluyor etkinliklerde. Daha önce tanıtmış olduğum aspirantlar etkinliğinde mesela Guinevere'nin yerinde isim tag olarak farklı bir isim yazıyordu.
Yani bu Guinevere'nin aspirantlar kostümü değil de o taktaki isim geleceği anlamına mı geliyor? Hayır. Test serverında daha önceki etkinliklerin kalıplarını alıyorlar. Arka planı, butonları ayarlayıp direkten çat diye geçiyorlar. O bakımdan o resimler bazen değişiklik gösterebiliyor. Bu etkinlikte de maalesef görsellerinde değişiklikler olmuş. Keşke CC'nin kostümü ücretsiz verilseymiş. Ama ve lakin onun yerine Epic kostüm veriyorlar. Fena değil. Ama ve lakin CC'nin Sünger Bob kostümünü daha çok isterdim. Bir sonraki yeniliğimizde Sünger Bob'la ilgili. Sünger Bob etkinliği geldiğinde de savaşa giriş ekranımız bu şekilde olacak. Haberiniz olsun, Sünger Bob etkinliği <laughs> oyunda cidden farklı bir enerji getirecek gibi duruyor. Bir sonraki yeniliğimiz ise Tesla Kulesi Revampio. Daha önceki biraz sadeydi. Yeni hali bayağı kallafi olmuş gibi gözüküyor. Muhtemelen bu tam hali değildir. Buna birazcık da eklenti yapacaklar ve muhtemelen efektleri çok daha iyi hale gelecek. Neticede 3000 elmas veriyoruz da daha iyi şeyler gelmesi bizim için daha iyi olur. Bir sonraki yeniliğimiz ise fena değil aslında, yeni bir harita gibi gözüküyor. 3 tane takımın girebileceği yeni bir harita. İlginç. 3 tane orman var. 3 tane midin böyle buluşup buralarda vs atabileceği bir yer. Lord ve Kaplumbağa bir tane gözüküyor. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tek tarafta 10 tane, yani 10, 20, 30 tane kulenin 3 tane ana kulenin olduğu bir tane harita. İlginç ama ve lakin ben eğlenceli olabileceğini düşünüyorum. Bir sürü orman yaratığı, kim kime basacak, kim kime girecek. Eğlenceli olurdu. Muhtemelen böyle bir harita gelmesini ister miydiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ben açıkçası isterdim, kim kime dumduma güzel bir vs olurdu. Gelelim bir sonraki yeniliğimize, Freya'nın Karagül kostümünün revamp'ı. Dün splash art'ını paylaşmıştım. Bugün de ön ve arkadan görünümleri daha bir savaşçı haline bürünmüş bence. Sizlerce nasıl olmuş yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bazı yerlerde videoları vardı. Ama ve lakin o videolarda daha kostümün kostüm efektleri tam olarak eklenmemişti. Tamamlandığında en azından kostüm efektleri eklendiğinde oyun içerisinde o şekilde bir videosunu bulursam sizler de yine hızlı bir biçimde paylaşacağım. Ve gelelim M Dünya Şampiyonası etkinliklerine. M1, M2, M3, M4, M5, M6 ve M7 etkinliği. M7 etkinliğinde Granger gelecek ve M7 Granger'ın düz hali. Güzel gözüküyor. Güzel işlenmiş. Bunun splash artı yakında gelecektir. Skill efektleri yakında gelecektir. Zaten şurada da dünya yani M etkinliğine çok fazla bir zaman kalmadı.
Güzel bir zaman bizi bekliyor. Güzel bir turnuva olur inşallah ve bizimkiler inşallah birinci gelir. Prime hali de bu şekilde baya baya şatafatlı bir kostüm bizleri bekliyor olacak. Bu kadar şatafata gerek var mı bilmiyorum ama her kostümün Prime hali baya şatafatlı oluyor. İnşallah figürünü en azından güzel bir şey yaparlar. Şimdi gelelim bir de M7'nin arayüzü var. Hemen ona bir bakalım. M7 etkinliğiyle ilgili diğer bir detaylar M7 kutusu. Bu sene cidden bizi yeşil bir ekran bekliyor. Alt tarafta da o kutunun açılmış hali. Yakında da muhtemelen komple arayüzü gelecektir diye düşünüyorum. Bu şekilde detaylar gelmeye başladıysa yakında splash artlar, kostüm efektleri falan komple gelecektir. Evet, getirmesi planlanan yenilikler de bu şekilde de yenilikler hakkındaki yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Destekleriniz önemli. Bir abone olmayı, videoyu likelamayı lütfen unutmayınız. Kendinize dikkat eyleyiniz. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.